Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Squid Game 2 kartı açıyoruz. Bu sefer farklı bir yerden aldım. Sticker'ı arkadaşlar çok iyi, bende olmayan şu şekilde bir sticker. Mükemmel. Şimdi kartlarına bakıyorum. Önce sticker'a baktık, sonra kartlara falan filan. Şimdi arkadaşlar, ilk de Olinam ve Ben Junho var. Bunu yanlış katlamışlar galiba. Çünkü böyle değildi. Diğerini göremiyorum arkadaşlar. Açış alanı buldum. Açış alanı zor bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar ya, ben de olanlar çıktı. Öncelikle size söylediğim gibi Olinan ve Hang Junho üçgen kafalı adamın maskesi abi. Sonra Masked Office var gördüğünüz üzere. Şurada. Onun altında Frontman var. 40. Şurada üçgen kafalı adam var. Slider. Sonu da görüyorsunuz arkadaşlar. Abdülali. Sticker dışında yani sticker çok iyi geldi. Bunlar kötü geldi. Bende var. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hepiniz hoşçakalın.